Bir zamanlar uzak bir köyde sevimli bir tavşan varmış. Adı Pıtırcık'mış. Pıtırcık ormanın kenarındaki küçük bir kulübede yaşarmış. Her sabah güneş doğmadan önce uyanır, ormanın derinliklerine doğru küçük bir macera yaşamaya gidermiş. Bir gün Pıtırcık ormanda gezerken büyük bir ağacın altında renkli taşlar bulmuş. Taşların her biri farklı bir renkte parlıyormuş. Pıtırcık bu renkli taşları toplamaya karar vermiş. Taşları toplarken bir kuş yanına gelmiş ve "Merhaba Pıtırcık, bu renkli taşların sihirli olduğunu biliyor musun?" demiş. Pıtırcık kuşun sözlerine inanmış ve taşları eve götürmüş. O günden sonra Pıtırcık her renkli taşı farklı bir gün için kullanmış. Kırmızı taşı sevdikleriyle geçirdiği günlerde kullanırken mavi taşı hüzünlü olduğu zamanlarda kullanmış. Bir gün köyde bir festival düzenlenmeye karar verilmiş. Pıtırcık renkli taşlarını kullanarak köy meydanını en güzel şekilde süslemiş. Festival günü geldiğinde köy halkı Pıtırcık'ın yaptığı renkli süslemeler karşısında büyülenmiş. Pıtırcık taşlarıyla köyünü renklendirmiş ve herkesin yüzünde gülümseme oluşturmuş. O günden sonra Pıtırcık'ın renkli taşlarıyla yapılan süslemeler köyde geleneksel hale gelmiş. Herkes Pıtırcık'ın ne kadar özel bir tavşan olduğunu ve küçük şeylerin bile büyük mutluluklar getirebileceğini öğrenmiş. Ve işte Pıtırcık'ın renkli taşlarıyla dolu masalı burada sona ermiş. Unutmayın, hayatta küçük şeylerin büyük mutluluklar getirebileceğini keşfetmek her zaman mümkündür.